Ege'nin en özel duraklarından birinde Cennet Didim'deyiz bugün. İlk durağımız Milet Antik Kenti. Bu antik kentin çok da büyük bir tiyatrosu var. Milet Antik Kenti ile ilgili neler söylenebilir derseniz antik çağın yıldız kentlerinden bir tanesi ve antik liman kenti olarak biliniyor. Menderes Irmağı'nın o dönemlerde yanında denize kıyısı olan bir antik kentmiş. Fakat Menderes alüvyonlarla tabii ki bölgeyi doldurunca kent denizden bir hayli uzaklaşmış ve yıldız özelliğini yitirmiş. Kentin en önemli özelliklerinden bir tanesi felsefenin kenti olarak bilinmesi. Çünkü Miletli Thales hem matematikte hem felsefede gerçekten çağının ötesinde buluşlarıyla ön plana çıkıyor ve o bir Miletli diyoruz. Milet Antik Kenti'ni geziyoruz. Milet Antik Kenti. Bu antik kentin çok da büyük bir tiyatrosu var. Evet değerli izleyenlerimiz, İyon kentlerinin yıldızı Milet Antik Kenti'nde ve işte her antik Yunan kentinde olduğu gibi antik tiyatrolardan, amfitiyatrolardan birindeyiz. O dönemlerde burada 10 binin üzerinde insan yaşıyormuş. Tiyatronun kapasitesiyle ölçülebiliyor o dönemdeki insan sayısı, ticaretin merkezlerinden biriymiş. Fakat Pers istilasında İyon kentlerinin başını çektiği için, ilk baş kaldıran Miletliler olduğu için Persler bu kenti cezalandırmışlar, yakıp yıkmışlar. Pers saldırısı atlatıldıktan sonra ise İyon kentleri birleşmiş ve Milet Antik Kenti'ni tekrar ayağa kaldırmışlar. Roma İmparatorluğu'nda ise çok önemli bir liman başkenti olmuş Milet. Fakat daha sonra alüvyonların dolmasıyla deniz çekilince bu özelliğini yitirmiş ve yavaş yavaş tarih sahnesinden silinmiş. Milet Antik Kenti'ni mutlaka görmelisiniz. Didim'i keşfet turunda ilk durağınız burası olsun.
Milet Antik Tiyatrosu'ndan ayrılıyoruz ve yol üzerinde bakın neler görüyoruz. Didim'in meşhur yanlarından biri de çilekleriymiş. Bal gibi çilekler bunlar. Hani böyle benim annem anlatırdı zamanında Osmanlı çileği vardı bizim küçüklüğümüzde diye. Vallahi resmen Osmanlı çileği gibi çok güzel çilekler bunlar. Bizim hani İstanbul'da özellikle gördüğümüz o kafam kadar çileklerden değil. Ve o yüzden de son derece bal gibi diyoruz, tatlı diyoruz. Ve burada tarlalar da var. Yol üstündeki tarlalara da uğrayıp çilekleri tarladan güzel güzel taze taze yiyebiliyorsunuz diyoruz. Didim'e geldiğinizde çilek almayı, tatmayı, tarlaya girmeyi unutmayın. Didim'de ikinci gün tekne turundayız. Burası marina. Didim'de yapılacaklar listesinde mutlaka tekne turu yapmalısınız. Tekne turu demişken belirtmekte yarar var. Didim'in harika bir marinası var. Özellikle tekne tutkunları bu marinadan yararlanabiliyorlar. Sadece tekne turları değil, özel yatlar, özel tekneler de bu marinanın imkanlarından yararlanıyor. Güzel vakit geçirebileceğiniz alanlar da mevcut diyoruz. Ve Didim turunda şöyle akşam üzeri keyfini marinada neden yaşamayalım ki deyip size Didim'in güzel marinasından keyifli manzaralar sunuyoruz. Artık tekneye geçme zamanı. Marinadan bindik teknemize ve çıktık yola. İşte görmüş olduğunuz gibi marinanın görüntüsünü alarak keyifli manzaralar sizlere getirerek yolumuza çıktık. Şimdiki hedefimiz Didim'in cennet koylarını gezmek dedik. Bakalım bu keyifli koylarda neler bulacağız. Zaten Didim'de yapılacaklar listesinde tekne turu gerçekten üst sıralarda. Çünkü sabah saat 10 sularında günübirlik teknelerle çıktığınız yolculuktan saat 5.30-6'larda dönüyorsunuz ve tüm gün keyifli vakit geçiriyorsunuz. Öğlen yemeğini de veriyorlar teknelerde ve böylelikle bir gününüzü denizle dolu, doğayla dolu geçirebiliyorsunuz. O yüzden bizler Didim'i keşfederken tekne turunu da öneriyoruz. Ve tekne turumuz başlıyor. Didim'in eşsiz koylarını geziyoruz. Evet değerli izleyenlerimiz, şu anda artık marinanın içindeyiz. Teknemiz hazır, bizi bekliyor. Didim'in cennet koylarını keşfetme zamanı diyoruz. Çünkü Didim'e geldiğinizde yapılacaklar listesinde gerçekten üst sıralarda tekne turu yapmak ve bizler de işte teknemize atlayacağız ve güzel cennet koyları sizler için keşfedeceğiz. Bakalım Didim'in koylarını, denizini beğenecek misiniz?
Cennet gibi bir koy, adından da belli, cennet koyu. Pırıl pırıl bir deniz var, dibi gözüküyor. Yani belki şöyle bir 5 metre 6 metre var ama pırıl pırıl dipteki kum gözüküyor. Taş yok dipte. Kum. Eşsiz bir koy diyebiliriz. Tekne turları da buraya geliyormuş, öğrendik. Ama tekne turunun dışında sizler de arabanızla, aracınızla bu koya gelebiliyorsunuz. Çünkü merkeze çok yakın bir lokasyon burası. Marina'nın da hemen yan tarafında yer alıyor diyoruz ve tekne turundaki keyfi sürdürüyoruz. Ve bir deniz molası veriyoruz. Sezonu Didim'de açıyoruz. Evet değerli izleyenlerimiz, beklenen an geldi çattı. Deniz molası. İşte merhaba diyeceğiz denize. Sezonu Didim'de açıyoruz değerli izleyenler. Ve arkamızda görmüş olduğunuz ada ise Ziraat Adası. 1975-76'lı yıllarda burada zeytin fideleri yetiştiriliyormuş. Onu da öğrendik ama şu anda bu yok. Ama halk hala bu adaya Ziraat Adası diyor. Adaya kaptanımız anlattı değil mi? Tavşanlar bıraktık değil mi? Tavşanlar varmış adada. Çok güzel, kimse yaşamıyor. Adada böyle ıssız bir ada, Robinson misali gelip kafayı dinleyebilirsiniz. Tabii ki sahilinde şöyle güzel denizden de yararlanabilirsiniz diyoruz. Ve artık sezonu açma zamanı değerli izleyenler. Ne yapıyorsak sizler için diyoruz ve artık bu deniz molasında denize giriyoruz. Burası da akvaryum koyu. Denizimize de girdik ve artık tekne turunu yavaş yavaş tamamlayacağız. Son koy, arkamda görmüş olduğunuz akvaryum koyu. Gerçekten adıyla müsemma derler ya, öyle bir koy. Akvaryum gibi bir su, pırıl pırıl bir deniz, harika bir plaj ve tekne turlarının uğradığı son duraklardan biri oluyor. Didim'in harika seyir noktalarından bir tanesi Aytepe. Aytepe'deyiz. Burada barışı simgeleyen heykeller var. Bir tarafta Yunan yerel giysili bir çift, hemen solumda da Türkiye'mizin, Anadolu'muzun, Ege'mizin yöresel kıyafetini giymiş bir çift ve birbirlerine barış dalı uzatıyorlar, zeytin dalı uzatıyorlar. Tabii ki Türk ve Yunan dostluğunu anlatan bir heykel bu. Aynı zamanda Didim'in kardeş ilçesi olan Leros'ta da böyle bir heykel çok yakında dikilecekmiş. Ve Türkiye'nin en güzel plajlarından birindeyiz. Altınkum'dayız. Harika bir deniz, çok güzel bir kum, adı üstünde Altınkum. Bu arada Didim'le ilişkilendirebileceğimiz en önemli noktalardan bir tanesi de mavi bayrak. Yaklaşık 20'ye yakın mavi bayraklı plajı ve koyu var Didim'in.
Yaz tatilinde deniz, kum, güneş üçgeninde takılmak istiyorsanız Didim çok doğru ve güzel bir alternatif diyoruz. Altınkum'dan harika manzaralar getiriyoruz ekranlarınıza. Ve şimdi de Apollon Tapınağı'nı geziyoruz. Milattan önceki yıllardan bu yana ayakta kalan bu tapınak Pers istilası esnasında yıkılmış fakat daha sonra Romalılar bu tapınağı tekrar inşa etmişler. Elbette ilk kazı buraya 1873 yılında Avrupalılar tarafından yapılmış ve gerçekten içeri girdiğinizde tüyleriniz diken diken oluyor. Zamanda bir yolculuk yapmış gibi oluyorsunuz. Apollon Tapınağı'nın içindeki turumuz devam ediyor. Burada bir kent yok, bir tapınak, rahipler var ve burada Kehanetler Tapınağı olarak bilinen Apollon Tapınağı'nda yaşıyorlar. Şu anda bulunduğumuz alanda iç avlu diyebiliriz. Buraya en yakın antik kent ise Milet ve bir kutsal yoldan bahsediliyor. İşte bu noktadan Milet'e kadar ulaşan bir kutsal yol var ve gerçekten o dönemin en özel ve en kutsal tapınaklarından bir tanesi Apollon Tapınağı diyoruz. Didim turunda mutlaka uğramanızı tavsiye ediyor. Yola devam ediyoruz. Ve Didim turunun sonunda Didim Belediye Başkanımıza uzatıyoruz mikrofonu. Didim'le ilgili görüşlerini alıyoruz kendisinden.
Didim hem tarihle hem de doğayla iç içe olan Ege'mizin şirin bir ilçesidir. Tarihle ilgili gerçekten son derece zengin zaten. Ege'nin tamamı son derece zengin bir bölgedir biliyorsunuz. Didim de buradan nasibini almıştır. Apollon mabedi yapısı itibariyle de dünyada en iyi bugüne kadar korunmuş ve ayakta kalan tapınaklardan bir tanesidir. Milet harabeleri vardır. Festivalimizi, birçok etkinliğimizi yaptığımız çok önemli merkezlerimizden bir tanesi. Priyen harabeleri var. Bizden tam sınır bir vaziyette. Tabii daha yakında Bafa Gölü hem doğal görüntüsü ve hem de tarihi kalıntıları itibariyle son derece önemli, Ege'nin önemli merkezlerinden bir tanesi. Deniz, kum, güneş üçgeni içerisinde gerek Avrupa'da gerekse de Türkiye'de turizmde cazibe merkezi olan bir bölgedir Didim. Gerçekten özellikle üst solunum yolu hastalıklarıyla şikayetleri olan insanların zaman içerisinde burada yerleşik düzen içerisinde veya tatillerinde havasından son derece faydalandıklarını, sağlıklarına çok iyi geldiğini söylerlerdi. Bu bir defa tescil ettirdik. 16 tane mavi bayraklı koyumuz var. Onun dışında zaten çok geniş bir 90 kilometre uzunluğunda bir sahil bandımız var. Yani turizmde ulaşmak istediğiniz her şeye Didim'de ulaşabilirsiniz.
Ve Didim turunun sonunda Didim Belediye Başkanımıza uzatıyoruz mikrofonu. Didim'le ilgili görüşlerini alıyoruz kendisinden.
Her insanın bütçesine göre ulaşabileceği, gelip tatilini rahatlıkla geçirebileceği ailesiyle otellerimiz, tesislerimiz mevcut. Bunun yanı sıra demin denizden bahsederken bir özelliğini daha söyleyeyim. Özellikle ana plajlarımızda deniz çok sığdır. Yani metreler, yüz metrelerce gittiğinizde deniz çok sığ. Bu özellikle küçük çocuğu olan aileler için çok büyük bir tercih nedeni oluyor. Didim'e ulaşım çok kolay. İki havaalanından besleniyoruz. İzmir Adnan Menderes Havaalanı hem de Bodrum Milas Havaalanı'ndan. Onun dışında zaten karayolundan ulaşım artık çok kolay biliyorsunuz. Karayolu ulaşım ağıyla çok kısa bir zaman içerisinde Didim'e ulaşmak mümkün. Evet, tabii bu kadar özelliği anlattıktan sonra artık bir mesaj da vermemiz gerekiyor. Özellikle İDO yolcularına Didim'i keşfetmelerini bekliyorum ve istiyorum.